Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. Ee, saçınızı nasıl kıvırcık yaparsınız? Saçınızdan böyle alıyorsunuz. Bunu böyle sarıyorsunuz. Evet. Sonra bu saçı e, arasına sıkıştırdım iki dakikalığına. E, böyle kalacak, böyle sıkı sıkı tutacaksınız. Böyle de kalabilir. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı tuttum. Şimdi böyle e, bunu böyle çıkartıyoruz. Çıkmıyor. Heh. Çıkartıyoruz. Çıkartınca azıcık olsa bile kıvırcık oluyor. Siz bunu deneyin yine de. İsteyenler denesin. Ama siz daha çok tutun. Ben biraz az tuttum. Böyle oldu. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Değil mi? O da evet diyor size. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz.